Öğleden sonra yok da e, otogar zaten çok yakın bir lokasyonda, sorun yok. Yakın yakın. Yürüyerek yirmi dakika falan yani. Yürüyerek yirmi dakika falan. yirmi dakika yirmi. Aynen. Neyse fotoğraf falan çekerim atarım. Kilisenin içine girecek miyiz?
Ta gireceğiz. Ha, no. Sen Joseph. Sen Joseph.
Ne ne?
Ne? Aziz Peder.
Kar, karde- kardeş?
Siz kardeş?
Ne ne ne?
Hani yok yok şu bu adam kim?
Da.
Kim?
Sveti Jovan.
He?
Sveti Jovan.
Fethi.
Jovan.
Yovan.
Jovan.
Saint Johan. Saint Johan. Good evening.
Evet.
Eren'le de uçakla tanışmıştık.
İşte yol karşınıza mutlaka birilerini çıkartıyor.
Böyle bir gün Ohrid'de beraber geziyoruz Eren'le. Buradan dönüyorsun.
Ha, geri dönüyorsun.
Geri dönüyorsun ha.
Ha, tur bu.
Tur bu. Ama ayrıca turlar var tabii. Böyle dar sokaklardan da geçiyorsunuz. Şimdi dönüş yolundayız. Eski binalar. Şöyleydi galiba, değil mi? Böyle geldik.
A z nowego tutaj? Ja musiałbym albo rower, albo motor.
Evet. Son günler. Denize girmek için son günler. Belki de son saatler.
Ohrid gerçekten çok güzel.
Y'ler ne kadar abi? bir milyon dört yüzden mi çıkmıştı?
Yok, şu son model, model Y, Juniper'lar değil mi? Juniper'lar diyorsun.
Hı hı.
Ee, yok, bin dokuz yüz on beşten başladı.
Ha, bin dokuz yüz on beşten var.
O şimdi iki buçuğu buldu ama zam, zam geldi. Ö T V arttı.
İyi oran.
iki dört yüz küsür oldu yani. İki buçuk desen ona. Zaten yok, hala yok satıyor.
Ya, benim bir şeyim var da.
Makedonya Ohrid'de ara sokaklarda dolaşalım biraz. Haç gördüler mi İstavroz çıkartıyorlar. Ohrid. Evet, burada bir kilise var. İşte Ohrid böyle bir yer. Dağların ortasında. Çok güzel bir yer. Burada mezarlar var. Mum yakma yerleri.
Evet. Hazreti Meryem ve İsa ve kutsal şahıslar. Ne güzel değil mi? Problem. Küçük ama çok güzel bir kiliseydi ama bazıları da yasaklıyorlar ya. Bazı kiliseler izin vermiyorlar. Video çekilmesi hiç belli olmuyor. Ama harika. Çok güzeldi. Çok muhteşemdi. Ohrid anladığımız kadarıyla çoğunlukla e, Makedon yaşıyor burada. Dün Eren'le gezdik çarşıya ama görüntü almadım. Şimdi şu camilerden, şu iki cami var. Onların görüntüsünü alayım. Üsküp Türk çarşısına göre burası daha derli toplu. Orada Arnavut ve Türkler daha çok Arnavut olmak üzere çoğunluktaydı zaten. Orada farklı yani Türk mahallesi ve daha doğrusu Müslüman ve e, Hristiyan mahalleler farklı farklı. İki toplum birbirine değmeden yaşıyor ama burada e, şey e, öyle bir şey yok yani. Türk çarşısı Makedonlar çoğunlukta. Burada caminin müştemilatı. Evet. Mezarlar. Osmanlı gitti. Bunlar böyle yadigar kaldı. Bu mezar taşlarının başlıkları burada yatan kişilerin şeyini gösteriyor. Yani mesleklerini. İşte bu nedir? Dini bir şey. Ne oluyor? İşte ilmiye sınıfından, bu işte fesi var. O yönetici takımından gibi öyle yani.
Evet, Zeynel Abidin Paşa Camisi'ymiş. Zeynel Abidin Paşa Camii Pir Ahmet Hayati Hazretleri Halveti Tekkesi'ymiş aynı zamanda burası. Ve aynı zamanda iki bin on iki yılında TİKA yapmış. Kırgızistan en uç bölgesine gitseniz Türkiye'yi TİKA'yı görüyorsunuz. Burada da bu evlerin avlusunu beraber mi kullanıyor cami? Cemaat abi, kahveci arkadaş kahvedeki. Allah kabul etsin, hayrını gör.
Amin. Hepimizin inşallah. Sağ olun.
Çay içmeye gelirim. Cuma cemaati dağılıyor. Burası tekke ve cami diye geçiyor. Burada da Halveti tarikatı büyüğü yatıyor. Evet, Şeyh Abdülhadi Efendi, Şeyh Selam Efendi. Burada cemaatten burada dua edip şuradan para atanları gördüm. Cami ve tekke bir arada. Görüntü almak yasaktı. İçeri gezdim. Böyle çok minik, çok tatlı küçük cami. Cuma cemaati de hınca hınç doluydu. Evet, bu Türk çarşısının girişinde burada bir çınar ağacı var. Çok görkemli bir şey. Böyle desteklemişler. İçinden, ortasından geçebiliyorsunuz. Böyle bir çınar ağacı. Kaç yaşında olduğuna dair bir bilgi yok. Türk çarşısının girişte çınar ağacı geçtikten sonra sol tarafta Ali Paşa Camisi'ni göreceksiniz. Süleyman Paşa tarafından yapılmış cami. Ama bin sekiz yüz yirmi üç yılında da Cuma cemaati devam ediyor. Müslüman turistler ve yerli halk da Cuma'ya gelmiş.
Ohrid'deki Ali Paşa Camisi'nde abdesthane çadırı. Burada bir tadilat falan olmuş galiba. Mezar taşları sökülmüş ve buraya yığılmış mezar taşları. Lokum da nasip oldu. Camiye girelim. Bir Arnavut'la sohbet ettik. Arnavutlar Türkçe biliyor. Camimiz de böyle. Bu şekilde. <laughs> Şu da ben alayım. Bir tane. Abi al. Bir tane alalım dedik ama artık abiye verdik. Çarşımız da böyle. Benim hostele buradan gidiyorsunuz böyle. Yakın ya, elli metre falan böyle dönüyorsun biraz. Çok da yokuş değil yani. Üsküp Türk çarşısına göre daha derli toplu burası. Yerler daha düzgün, mermer taş. Yani sokak şarkıcılarını çok seviyorum. Bütün videolarımda görürsünüz zaten. Sokak şarkıcısız videom yoktur.
O incirler bunlar galiba.
Ohrid sahile geldik bile. İşte L C Waikiki'den, o çınar ağacının oradan buraya yüz elli metre kadar bir şey. Tatlı mı? Çok tatlı bir şehir. Sahili, kafeleri, mekanları.
Helvalar, yaz helvaları. Çok turist var. Turist, turist. Ama burada Üsküp'e nazaran çok yabancı turist de var. Kaldığım hostel tamamen yabancı zaten. Tek Türk benim galiba. Ve sahile doğru gidiyoruz. Ee, şimdi bu Ohrid'in incisi de meşhurmuş. Burada bakın özel inci dükkanları da var. Burada gümüş de var da. Bu ama inciler böyle istiridyelerin içindeki incilerden değil. Burada çıkan matroiz, matr, mastika değil de öyle bir balığın e, kılçıklarından özel bir işlemle yapılıyormuş. Fiyatta sormadım da Ohrid'in incisi meşhur. Böyle yerde mavi tur imkanı da var. Bunlar kutsal yağ. Hmm. Video çok yansıyor mu bilmiyorum ama çok güzel görüntüsü var hakikaten karşısının.
Ohrid'deki hostelim çok güzel, çok beğendim. Onun için size göstermek istiyorum. Çarşıdan, çarşıya çok yakın. Hem de sahile. Hafif yokuş ama öyle çok yorucu değil. Buradan da gelebiliyorsunuz. Sahil tarafından <clears throat> gelirken buradan girersiniz. Burası zaten çok yakın. Biraz pahalı ama sekiz yüz lira. Ama değer yani. Çok temiz, çok güzel. Ben hosteli çok beğendim. Ah. Hello. Ah. Burası sosyalleşme bölümleri. Burası da mutfak bölümü. Geldiği zaman bir tane kahve ikram ediyorlar. Ekmek kızartma makinesi var, fırın var. Efendim, malzemeler. Sabah ben sahada yumurta yaptım. Efendim, biraz da kendime bir kaşar almıştım. Onunla bir sandviç yaptım. Şu malzemeler benim. Ve şu süt benim. Üst katlarda kaldığım odayı göstereyim. Bisikleti de ücretsiz kullanımınıza, kullanımınıza veriyorlar. İsterseniz. Evet. Wi-Fi var. Burada iki tane banyo ve lavabo var. Sıcak su her daim. Şeyle giriyorsunuz. Bu da güvenlik adına çok iyi. Odam da burası. Şu diş şeyi de bana ait. Burada üç kişi kalıyoruz. Alt katlarda. Diğer arkadaşlarla da tanışmadım.
Ben burada kalıyorum. Yatağım burası. Burada bir arkadaş kalıyor. Burada birisi kalıyor ama daha görmedim onları. Bu akşam ben yattıktan sonra gelmişler. Sabah da benden önce ayrıldılar. Hostel güzel. Evet, bu çınar ağacı bin yüz yaşındaymış. Burada yazdığına göre. Ohrid merkezde rastladığımız üçüncü cami Hacı Turgut Camisi bin dört yüz altmış altı yılına ait. Mister Turgut Mosque was built in the second half of the sixteenth century. Evet. Açık mı cami? Kapalı. Cami kapalı. Zamanında Belgrad'da tam tap zamanında yüz elli tane cami varmış. Şu anda sadece bir tane cami var. Ama gerek Üsküp'te. Üsküp'te onlarca cami var merkezde. Burada da gördüğümüz üçüncü cami. Yani burada işte Arnavut, Müslüman Arnavutların da yaşıyor olması buradaki camileri yok edilmekten kurtarmış. Tabii on sekizinci yüzyılın, on dokuzuncu yüzyılın başlarına kadar Arnavutlar e, Türklerle birlikte hareket ediyorlarmış. Türkçe konuşuyorlarmış. Yani e, ama ondan sonra onlar da bağımsızlık sevdasına kapılmışlar. Ama işte e, Makedonya'da Arnavut çoğunluğun, e, Arnavut azınlığının fazla olması buradaki camilerin ayakta kalmasına neden olmuş galiba, öyle düşünüyorum. Buradaki e, çok sınırlı yüzde üç, yüzde beş e, Makedonya genelinde Türk varlığı da onun bir eseri diye düşünüyorum. Çünkü Sırbistan'da öyle bir Türk varlığı yok. Camiler yok edilmiş. Şu anda da Arnavutlar ve Türkler Beraber hareket ediyor gibi, birlikte yaşıyorlar gibi durum var. Adın ne?
Benim adım Metin.
Ne?
Metin.
Metin. Senin adın?
Aktan.
Aktan. Sizler bu okulda mı okuyorsunuz siz?
Evet.
Okulun adı ne? Dur lan.
Kardeşlik Birliği.
Ha, burada okuyorsunuz öyle mi? İyi bakalım.
Burada hem Türkler hem Makedonlar, bir tane daha okul var.
Ha?
Bir de Arnavutlar okuyor.
Orada Arnavutlar okuyor. Türkiye'ye selam.
Türkiye'ye selamlar. Türkiye'ye selam.
Hadi hoşça kalın.
Hadi bakalım.
Türk çarşısının dışına çıktığınız zaman da Ohri, Ohrid böyle işte.